Yapana kadar stop yapmışım. Neyse 6 dakika o. O ikisini atacağım da. Şu an bir şey yapmaya geldim dediğimde duracağım. Arkadaşlar ben burada duruyorum. Devam edeceğim. Birkaç işim halledip geliyorum. Kendinize çok iyi bakın. 2 dakika, 2 saniye bile sürmeyecek zaten. Ne yapıyorum oğlum ben? Neyse bak. Heh, tamam arkadaşlar geldim. Ne yaptığını sorarsanız ayıp şey olmasın da. Annem çağırdı. Anne sorunları işte. Annemin elinden öp. Anneyi sevenler bir abone olabilir mi? Anneyi sadece sevenler, sevmeyen çık lan buradan. Çıkın lan. Sadece sevmeyenler. Ben annemin ayağını öperim. Ne derler? Cennet annelerin ayağındadır. Aa, şurada yemek daha yok mu ya? Ya da boşver. Domuz eti günah. Oyunda bile olsa istemiyorum. Davul çalıyor. Arkadaşlar isterseniz ben Skyblock atmanızı istiyorsanız yorumlara yazın. Skyblock at diyenlere at deyin. Atmak istemeyenlerine atmaya deyin. Ah, bir küçük maden bulayım lan. Koyun. Koyun gel lan buraya. Vaçi. Neyse bismillah artık koyunlara dedim de bismillah. Tamam sonunda bir ağaç ya. Doğru, ben niye maden arıyordum ki? Ben ağaç arıyordum. Harbi ben gerizekalıyım ya. Ya ben gerizekalıyım ya. Tabii dur. Şeylerimi ısıtacağım dur. Ha, tamam yok yok dur. Neyi ısıtacağım diyecekseniz ironları kalkan yapacağım. Aşağıda zombi gelirse ağzımıza ederiz işte. Oradan da. Tamam bunu yapacağım bir şey veriyorum. Bir tane koyacağım oğlum. Ya da hepsini koyayım lan. Çevirim hepsini. Sonra kassam zaten oluyor. Öyle gideceğim. Demirleri şöyle pişirtelim. Derken yemek arayalım. Maden için tabii ki de. Şöyle daha böyle etrafta yok mu? Etrafta, aynı etrafta. Gel. Pardon. Gel. Lan. Oğlum olmaz olmaz sonunda git lan. O demeyi olsun artık yani.
At. At gördüm. At görsem tabii. Sen ne yaptın? Öl lan! Lan senin ağzına edeceğim. Tövbe tövbe, oruçlu oruçlu ya. Ramazan son günü. 11 ayın sultanının son günü. Buraya gideceğim ben. Demirler ısındı mı? Bir tanesi bile ısınmıştır lan. Kaç tane istiyordum? Bir tane istiyorduk galiba. Yok, 5 tane. Aynen, yok. 6 tane ya. Kalkan yaptım ben. Allah. Ne oldu lan? Neyse. Ama da ne yapacağımı çok iyi bilirsiniz. Odun. Odun gördüm mü ben? Aa, kır lan. Kır. Aa, bak bereketli bereketli. Bereketli lan. Ekmek nimettir. Cinavar. Cinavar. Cinavar, cinavar, cinavar. Canavar. Canavar, cinavar. Cinavar canavardır. Canavar cinavardır. Oğlum bana bir akıl versin lan. Bak sen beni sevmezsin şu sen daha. Minicik. Oğlum davul bir sus artık. Dın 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 dan dan dan. Ha, 3 tane bunda kaldı zaten. Şöyle güzel bir yok. Yok. Boş ver. Kazma yapalım. Balta yapalım. Bu yapalım. Tabii şöyle bunu zaten kırılıyordu. Ben bunu elmas olarak saklayacağım. Şöyle kırayım. Oğlum açım lan. Dur ya da boş ver. Şunu şöyle geri koy. Millet aç aç. Bunu şöyle pişirteyim. Bunlar yeter mi lan acaba? Yok, ben daha kesip geleceğim. Vudu. Vudu.